Arkadaşlar bugün sizlerle video çekeceğiz ve Almanya'da marketten süpriz kutu alacağız. Yuhuu! Şimdi A V M'ye geldik arkadaşlar. Media Market'e girip hızlıca kutuyu alacağız. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber bu kutuyu alacağız, evde de açacağız. Arkadaşlar şimdi bu kuzenime, bu da bizim için. Ağır ama. Arkadaşlar şimdi kutuyu açtık. Şöyle. Kutunun içinden neler çıkmış? Bir tane pil çıktı. Beşli. Sonra kaset çıktı. Bayağı bir alıyoruz kasetleri de. Şöyle kasetlerimizi de aldık. Bir tane priz çıktı. Allahu Ekber priz bu. Şu bu ne? Bakalım bakalım bir saniye bir saniye bir saniye. Evde olan bir şey çıktı. Biraz garip.
Onu şurada atarım.
Yok bu yok bu yok. Bunu açıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da açacağız. Böyle açılıyormuş, anahtarına gerek yok. Bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bardak çıktı. Aa, susadım. Şimdi yan yatırıp açıyorum ki bardaklar düşmesin. Oh. Bir tane piliz çıktı. Bir tane kettle'ımız var, şöyle size de göstereyim. Kettle. Bir tane de bardak bardak var. Aynen bardak. Başka bir şey var mı? Bu videoda bunlar çıktı. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.